Selamun aleyküm sevgili hanımlar. Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sağlıklı, huzurlu, güzel günler dileyerek videoma başlamak istiyorum. Bu videomda sizlere bebek battaniyesi modelinden bahsedeceğim. Bu modeli hanımlar yabancı bir kanalda gördüm. Bere için kullanılmış. Siz bu modelden bere de yapabilirsiniz. Bu şekilde iki renk ipimiz var. Hem kız çocuğu hem erkek çocuklarına gidecek şekilde bir renk. Markamızda bu arkadaşlar. Aynı marka ipten bu modeli yapabilirsiniz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Şimdi önce beyaz ipimizle başlayacağız hanımlar. Beyaz ipimiz ile siz elinize uygun bir tığ seçebilirsiniz. Ben ince tığ kullanıyorum. İzleyenler bilir hanımlar, çok elime uygun olmuyor. Aslında siz bunu 3 numara veya 5 numara tığla yapabilirsiniz. Benim bu elimdeki tığ 7 no. Buyurun, Bismillahirrahmanirrahim. Modelin yapımına geçelim. 8 model koyumu için ben 33 tane zincir çekip geliyorum. Evet, 33 tane zincir çektim. Kenar zinciri için elimi şu kısma koydum ve buraya kenar zinciri 2, 3, 4 tane zincir çektim ve tığımın başına ipimi aldım. Hemen tutmuş olduğum zincirin içine bir tane ikili trabzan yaptım. Burada yine tığımın başına ipimi aldım ve diğer zincirin içine bir trabzan daha yaptım. Bu sıramı bu şekilde her zincirin içine batım yaparak trabzanlarımı sıralıyorum. Her zincirin içine batım yapıyorum. 2 de çekiyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Toplamda 33 tane trabzan yaptım ve 8 modelim için. Burada ikinci sıramızda 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan bir tane şu kısma batmıyoruz. Buradan bir tane trabzan atlayıp üçüncü trabzan diyelim. Şu kısma da batmıyoruz. Buraya 3 tane yan yana ikili trabzan yaptık.
Ve burada tığımın başına ipimi aldım. Burada bırakmış olduğumuz trabzana batarak burada fıstık yapıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane fıstık yapıyoruz. Şu şekilde alıp burada bir tanesini bırakıp bu şekilde batım yapıyoruz. Tekrar tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Ve burada bir tane trabzan atlıyoruz. İkinci trabzana yine bu şekilde 3 tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz. Yine tığımızın başına ipimizi aldık. Burada bırakmış olduğumuz trabzanın içine batarak yine 5 tane ip topluyoruz. 2, 3. Bu fıstıkları siz ipinizin kalınlığına, inceliğine göre ip toplayabilirsiniz, altı toplayabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu kısımdaki ilmeğimi de birlikte topladım. Yine bir tane trabzan atlayıp 3 tane ikili trabzan. Yine tığımın başına ipimi aldım. Buradaki atlamış olduğum trabzanın içine batarak iplerimi topluyorum. 4, 5. Bir tane ilmeğim kalıyor burada, ikisini bir topluyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. fıstığı yapacağız. Burada yine aynı şekilde kenar kısmına 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane fıstık yaptık ve topladım. Tığımın başına ipimi aldım. Bu kenar kısmına, zincirimin tepesine batarak ikili trabzan yaptım bir tane. 1, 2, 3, 4 zincir çektim kenar kısma ve geriye döndüm. Burada şu kısma atlıyoruz. Bu kısma yine 1, 2, 3 tane trabzan yapıyorum. İpliğimi alıyorum tığımın başına ve burada şu yapmış olduğumuz fıstığın şöyle göstereyim, dibinden aynı yine fıstıklarımızı topluyoruz. İplerimizi toplayıp 2, 3, 4 ve 5. Buradan kapatıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısmı atlıyorum ve hemen diğer trabzanıma ikili trabzan. Yine bir sonraki trabzanıma batıyorum, ikili trabzan. Yine bir sonrakine batıyorum. İpimi alıyorum. Yine diğer fıstığın dibine bu şekilde fıstık topluyoruz. Tığımın başına ipimi aldım. Bir tane atladım. İkinci trabzanımın tepesine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Yine aynı şekilde tığımın başına ipimi aldım. Fıstığın tam dibinden tekrar fıstık yapıyorum. 4, 5 ve tekrar aynı şekilde kapatıyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Evet, sıra sonuna geldik. Burada yine zincirimin tepeye bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde ipimi bırakıp diğer ipime geçiyorum. Burada hemen iki ilmeğimden diğer ipimi geçirdim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şöyle burayı da sıkıştırıyorum. Ve tığımın başına yine ipimi aldım. Geri döndüm. Burada bir tanesini atlıyoruz. Şu kısma batmıyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 tane trabzan yaptık. Aynı şekilde ipimi aldım. Yine fıstığın dip kısmından 2, 3, 4 ve 5. Bir tane ilmek kapattım. Yine tığımın başına ipimi aldım. Buradan birer trabzan atlıyoruz. Diğer trabzana 3 tane ikili trabzan. Ve aynı şekilde fıstık yapımı. 3 renkten de yapabilirsiniz battaniyeyi bu şekilde. Ama hem kız çocuğu hem erkek çocuğuna giden renklerden yine yani modelimizin arkadaşlar tekrarı, diğer renk ipimize geçtik. Ben bunu birkaç sıra ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi birkaç sıra da tamamladım. Gerçekten harika bir model. Son sıramı birleştiriyorum ve modeli göstereceğim hanımlar.
Kenarlarına birer trabzan yapıyoruz. Modelde fıstıkların tam şu kısımlarına batmanız çok önemli. Hemen iki fıstık birleşiyor şu şekilde. İlk sırada tabii ki model koyduğumuz için zincir içine batıyorduk ama diğer sıralarımızda fıstık diplerine batıyoruz. Diğer fıstıklarımızı bu şekilde harika bir model hanımlar. Sizler de videomu izleyerek böyle süper modeller yapabilirsiniz. Gerçekten battaniye, kışlık battaniye modeline çok güzel gidecektir. Yine diğer sırasına sarı renkte koyarak bu şekilde modeller yapabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.